Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, yirmi bir yıldan bu yana gençlerin önünde engellerin kaldırıldığını belirterek üniversitelerin sayısını yetmiş altıdan iki yüze çıkardıklarını kaydetti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi bir yıldan bu yana gençlerimizin önündeki tüm engelleri tek tek kaldırıyor. Onları her konuda destekleyerek yarınlara hazırlıyoruz. Bir zamanların Türkiye'sinde genç kardeşlerimiz, siz buradasınız ama gençlerimiz inancı yüzünden başörtüsü veya sakalı yüzünden üniversite kapılarından adeta zulümlere maruz kalarak uzaklaştırılmışken, bugün ülkemizin dört bir yanında Teknofest ruhuyla yarınlarımızı inşa ediyorsunuz. Son yirmi bir yılda üniversitelerimizin sayısını yetmiş altıdan iki yüze, iki yüz sekize çıkardık. Böylece üniversitesi olmayan hiçbir ilimiz kalmadı.
Bilişim Kenti Mersin programına katılan Bakan Nebati, birçok ilde teknokentler ve tasarım merkezi kurduklarına işaret etti.
Birçok ilimizde genç girişimcilerimiz için teknokentler ve tasarım merkezleri kurduk, kurmaya da devam ediyoruz. Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen bir milyon istihdam projesi ile siz gençlerimize çevrim içi eğitim imkanlarını geniş bir yelpazede sunarak yazılımcı olma fırsatını da sunuyoruz. Bu proje kapsamında bizler bilgi teknolojileri alanında sadece eğitimler sunmakla da yetinmedik. Eğitimlerini tamamlayan gençlerimizin bu alanda iş bulabilecekleri dijital altyapıyı oluşturarak ülkemizin en büyük işverenlerinin de bu istihdam ve kalkınma seferberliğine dahil olmalarını sağladık. Nitekim üçüncü yılına giren bir milyon istihdam projesi toplamda bir buçuk milyon kullanıcıya da ulaşmış durumdadır. Finansal teknolojiler alanında da gençlerimizin istihdamını artırmak için yarın önemli bir müjde vereceğiz.